Bu eğitim videosunda PBF ve MVT Vektör Tile servis eklemeyi öğreneceksiniz. Veri menüsünde yer alan servis ekle butonuna tıklandığında gelen seçeneklerde PBF Vektör Servisi ekle seçeneği ile PBF servisi ekleme paneli açılır. Açılan panelde katman adı, URL adresi ve koordinat sistemi bilgileri doldurulduktan sonra ekle butonuna tıklanır. PBF vektör servisi haritaya katman olarak eklenir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdi bir sonraki videoya geçebilirsiniz.